8. sınıf mevsimler ve iklimlerle ilgili soruların çözümüne devam ediyoruz. Şimdi burada rüzgar oluşumu ile alakalı soru var. Yatay yönlü hava hareketinin yönünü vermiş. Yatay yönlü hava hareketine biz rüzgar diyoruz zaten. Burada B bölgesinden A bölgesine giden bir hava hareketinin yönünü vermiş. Bu bizim için şu demektir. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru. Bölgelerin basınçlarını bulduk. Yüksek basınç alanı yoğun bir alandır, daha yoğun bir alandır ve soğuk bir alandır. Diğeri sıcak olacak. Sıcak olan yer ya da az yoğun olan yer yükselici hava hareketi yapacaktır. Yüksek basıncın olduğu yer daha yoğun olduğu için alçalıcı, yoğun olanlar aşağı doğru inecek, alçalıcı hava hareketi yapacaktır. Şimdi burada alçalan hava yukarıdaki nemin çoğunu buraya getireceği için, aşağı doğru indireceği için yukarıda nem olayı azalacaktır. Açık bir hava olacak. Yükselici hava hareketi aşağıdaki nem olayını da su buharını da yukarı doğru daha fazla götüreceği için yoğunlaşma olacak yukarıda ve burada bulutlaşma ya da yağış ihtimali fazla olacaktır. Bakalım şimdi A bölgesinin sıcaklığı B bölgesine göre daha yüksektir. Evet, burada işaretledik. Geceleyin havanın ters yönde hareket etmesi beklenir. Karalar çok çabuk ısınıp çok çabuk soğuduğu için gece kara bölgesi daha soğuk olacak ve yüksek basınç alanı olacaktır. Ve dolayısıyla ters yönde bir rüzgar oluşacaktır. Bu da doğru. B bölgesi gece ve gündüz daima yüksek basınç alanı halindedir. Hayır, zaten 2 ile çelişiyor. Bunda hata var. 1 ve 2 diyoruz. B şıkkı diyoruz.